Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Özel sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki konumuz fonksiyonlar. Piyasada pek fazla rastlamayacağınız Ö S Y M'nin sevdiği tarzda arkadaşlar güzel soruları yine çözmeye devam ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi matematiği fullemek isteyenler bu video serisini kaçırmasın arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip ilk sorumuza başlıyoruz. N bir tam sayı olmak üzere A kümesi üçten on ikiye kadar ve kümesi üzerinde f A'dan A'ya fonksiyonu f A eşittir n eksi A biçimde tanımlanıyor. Buna göre n kaçtır diye sormuşuz. Bakın burasının kilit noktası şurası arkadaşlar. Bizim tanım kümemiz de A arkadaşlar, değer kümemiz de A. Bu ne anlama gelir? Ben fonksiyona A'dan bir eleman attığımda çıkan sonuçlarım yine A'da olması lazım. Yani ben bu üçü fonksiyon içine attığımda n eksi üç geldi. Bunun elemanları A olması lazım. Ben bu dördü fonksiyona attığımda n eksi dört geldi. Bunun yine A'da olması lazım. beş attığımda içeriye yine A'da olması lazım. En son on iki attığımda arkadaşlar yine ne olması lazım? Bu sonucun n eksi on ikinin A'da olması lazım. Ben öyle bir n seçmeliyim ki buradaki A kümesini burada görebileyim. Diyorum ki herhalde buradan n on beştir arkadaşlar. Evet, n yerine on beş yazdığımızda on iki, on bir, on, üçe kadar hepsi yerleşiyor. Yani n'imiz on beşmiş arkadaşım. Geçtik diğer soruya. Aşağıda y eşittir x doğrusu ile y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Q noktasından başlayıp ta-, oklar takip edilince P noktasına varılıyor. Buna göre n'nin f türünden eşit nedir diye sormuşuz. Şimdi ben başlıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir eğri üzerindeki nokta nedir arkadaşım? X virgül y ya da x virgül fx diyebiliyoruz değil mi? Yani birinci bileşenimiz x'tir, ikinci bileşen y'dir. Şimdi geldik, ben diyorum ki burası m virgül arkadaşım nedir? Sıfırdır değil mi? Pardon, burası m virgül sıfır. Ben bu doğru eğri üzerine gelmişsem burası m virgül ne olması lazım? F M olması lazım. Çünkü ben f eğrisi üzerindeyim. Şimdi yataya doğru ilerlersem bakın bu mesafeyi zaten biz F M olarak anladık. Yataya doğru ilerlersem arkadaşım şu mesafe yine dikey mesafe, mesafenin F M olması lazım. Hatta buranın da yine ne olması lazım? F M olması lazım. Neden? Çünkü bu y eşittir x doğrusu bu ikizkenar bir üçgen belirtir şu an burada. Düşey ile yatayın eşit olması lazım. Aynı zamanda yukarı doğru ilerlersek buraya geldiğimizde bu nokta nedir arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. Diyoruz ki bakın burası birinci bileşenimiz ne kadar? X'te F M kadar değil mi? F M kadar. Peki şu P noktasına baktığımızda burası nedir arkadaşım? M'den N'ye kadar mı? Yani burasının uzunluğunun hepsinde n olması lazım. Öyleyse ben şuraya n yazdım. Bu eğri üzerindeyse bu nokta. Ben bu x'i yazdığımda x yerine f yerine x yazdığımda ne olması lazım arkadaşım? Bunun y'ye eşit olması lazım. Yani y eşittir aslında fx'tir. Bakın y yerine n yazdığımızda x gördüğümüz yere fm diyebiliriz. Öyleyse bizim n'miz ne yaptı? F içinde fm yaptı arkadaşım. Geçiyorum diğer soruya. Z tam sayılardan tam sayılaraymış. Fx eşittir m artı dört x artı m. F birebir ve örten fonksiyonmuş arkadaşlar. Daha sonra g orijine göre yüz seksen derece saat yönünde döndürülünce yine g fonksiyonunun grafiği elde ediliyormuş. Buna göre m artı a artı b toplamı kaçtır diye soralım. Arkadaşlar m bu arada m eşittir diyelim biz. Arkadaşlar m'mizin ne olması lazım? M'mizin diyelim biz eksi dörtten küçüktür diyelim arkadaşlar. Bunu söyleyelim, tamam mı? Şimdi bakın. Birebir ve örten fonksiyonmuş f fonksiyonu. Ben baktığımda f fonksiyonu şu an nedir? Doğrusal bir fonksiyon değil mi? Doğrusal bir fonksiyon arkadaşım birebir ve örten olabilmesi için bu katsayısının bir ya da eksi bir olması lazım. Çünkü arkadaşım bak, doğrusal fonksiyonlarda fx eşittir iki x artı beş dersen x yerine bir yazdığında hep ikinin katlarının beş fazlalarına gidersin. Ne bileyim burası fx üç x artı sekiz olsa bir yazdığında hep üçün katlarının sekiz fazlasına gidersin. Sen ancak burayı x artı beş yaparsan bir, iki, üç, dört, beş her bir yazdığında bir sonraki sayıya gidebilirsin. Yani doğrusal fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için katsayısının arkadaşlar bir ya da eksi bir olması lazım x'in. Ben buradan m artı dört eşittir diyorum bir. M buradan arkadaşlar ne yapıyor? Eksi üç yapıyor ya da m artı dört eşittir diyorum eksi bir. M buradan eksi beş yaptı arkadaşlar. M'nin iki tane değeri varmış. Biz m eksi dörtten küçük almışız. M'mizi eksi beş bulduk öyleyse. Şimdi G orijine göre azallah Resulullah. G orijine göre yüz seksen derece saat yönüne döndürülünce. Şimdi orijine göre yüz seksen derece saat yönüne döndürmek demek aslında orijine göre simetriğini almak demek arkadaşlar. Bir fonksiyonun orijine göre simetriğini almak onun tersini verir bize. Ters fonksiyonu verir. Ters fonksiyonu verecek ve kendi grafiğin üzerine düşüyormuş. Yani arkadaşım yine aynı şey oluyor diyor. Yani bu ne demek? G x eşittir G'nin tersi demek arkadaşlar. Şimdi bakın ben burada şu fonksiyonun tersini aldığımda diyorum ki bununla bu işaret değiştirip yer değiştirir değil mi? Aşağı arkadaşlar iki x b düşer değil mi arkadaşım? Şimdi bak bu da eksi ax artı bir mi yapar? Şimdi bu ikisi birbirine eşit ise benim şu iki x'imle iki x'im aynı. Birimle birim aynı. Bak burada eksi a var, burada b var mı? Yani bizim b'mizin eksi a olması lazım.
Bu şekilde rasyonel bir fonksiyonsa bunun tersi kendisine eşitse bizim b'mizin eksi olması lazım. Ayrıca bakın arkadaşlar, bu neden atılır reel sayılardan? Bu çünkü paydayı sıfırla yaptı, yaptığı için, paydada sorun çıkardığı için atılır. Öyleyse ben iki çarpı üç bölü iki eksi a dediğimde bu üç bölü iki x'e yerine yerleştirdiğimde bunun sıfır olduğunu söylemem lazım. İkiler gitti. A'yı bu karşıya atarsam A'mız arkadaşlar üç yaptı. A'mız üç ise A'mız zaten B'nin tam tersi. O da eksi üç yaptı. Buradan bunları toplarsak cevabımız eksi beş yapıyor arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. A'dan A'ya kaç farklı tek fonksiyon tanımlanabilir diye sormuşuz. Şimdi tek fonksiyonun anlamı neydi? Fx eşittir eksi f eksi x midir arkadaşlar? Yani bu ne anlama gelir? Mesela f üç eşittir a ise f eksi üçün tam tersi eksi a olması lazım. Öyle değil mi? Şimdi ben diyorum ki eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Bunlar yine A'da karşıda bir yerlere gitmeleri lazım. Kaç farklı şekilde gidebilirler diye soruyorum. Bakın. Eksi üç istediği gibi yedi yere gidebilir arkadaşlar. Ama artı üç direkt eksi üçün tam tersine gideceği için bir alternatifi yok. Seçim hakkı yok. Direkt bir durum. Eksi iki arkadaşım istediği gibi yedi yere gidebilir. Ama artı iki arkadaşım eksi ikinin tam tersine gideceği için bunun bir alternatifi yok. Direkt bir durum yapabilir bu da. Çünkü takip edecek aynısı. Eksi bir arkadaşım yedi yere gidebilir. Ama artı bir arkadaşlar istediği yere gidemez. Eksi birin gittiğinin tersine gideceği için yine bir durum seçebilir. Sıfırda arkadaşlar bakın bu eşitliği sağlayabilmek için mesela bunu ben diğer tarafa attım. Fx artı f eksi x sıfırsa x'ine sıfır yazdım arkadaşlar. F iki tane f sıfır sıfır yapıyor. Buradan da f sıfırımız sıfır yapıyor. Yani tek fonksiyonlarda arkadaşlar f sıfırın direkt sıfır olması lazım. Bir yer tercih edebilir. Öyleyse arkadaşlar bu durumların hepsini çarptığımızda biz yedi üzeri üç tane farklı fonksiyon tanımlayabiliyormuşuz. Geldik diğer sorumuza. A eşittir A, B, C, D, E, F. B eşittir bir, iki, üç, dört. F A'dan B'ye kümeleri üzerinde tanımlanan f fonksiyonu için F A bir, F B iki, F C üçmüş. F'nin görüntü kümesi değer kümesine eşittir. Buna göre kaç farklı F fonksiyonu vardır diye bize sormuşlar. Arkadaşım bak burada bir şey izah getirmem lazım. Görüntü kümesiyle değer kümesinin farkını birçok öğrenci bilmiyor arkadaşım. Bakın görüntü kümesi nedir, değer kümesi nedir? Bunu kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatayım. Şimdi bakın diyorum ki ne de olsa ben burada konu anlatmıyorum. A diyorum, B diyorum. Bakın buraya ben bir yazdım, iki yazdım, üç yazdım, dört yazdım. Buraya ben mesela üç yazdım, dört yazdım, beş, altı, yedi yazdım. Arkadaşım bak A kümesi eşittir tanım kümesidir. Bunu zaten herkes biliyor. Bu karıştırılmaz. Herkes bunu bilir. Tanım kümesi burada olan herkes tanım kümesidir. bir, iki, üç, dört arkadaşım. B kümesi arkadaşlar eşittir değer kümesidir. Bunu da herkes bilir. Değer kümesi B kümesinin kendisidir. üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşım. Peki arkadaşım görüntü kümesi nedir? Görüntü kümesinin diğer adı F A'dır arkadaşlar. Yani bu nedir? A mesela buna gitsin. bir, iki buna gitsin. üç buna gitsin. dört de buraya gitsin. Arkadaşım bak, görüntü kümesi şu ortaya çıkabilen sonuçlar demek. Şu an burada görüntü kümesi üç, dört ve beştir. Görüntü kümesi değer kümesinin içinde bir kümedir. Buradaki çıkan sonuçlar görüntü kümesidir. Değer kümesi için alabileceğimiz her şey değer kümesidir arkadaşlar. Şimdi bakın, görüntü kümesi değer kümesine eşittir diyorsa, yani benim arkadaşım ne olması lazım? Buradaki sonuçlarımın buradaki bütün elemanları kapatması lazım. Bak A ne olmuş? biri kapatmış. B ne olmuş? ikiyi kapatmış. C ne olmuş? üçü mü kapatmış? Öyleyse bu D, E, F'nin arkadaşlar kesinlikle birisinin kapatması lazım şu dördü. Diğerleri arkadaşlar istediği gibi daha sonra ne yapabilir? Seçim yapabilirler. Şimdi A'nın seçeceği bir yer var. B'nin bir yer var. C'nin bir yer var. Bakın D'yi de ben arkadaşlar bir yere yollasam. D'yi de direkt ben dörde yollasam. D'yi de bir yer seçtim. Şimdi E'nin ve F'nin arkadaşlar istediği her yere gidebilirler. Ne de olsa biz şu an bu dört elemanla burayı kapattık. Öyleyse E ve F istediği her yere giderek arkadaşım bu dört yer seçebilir. Bu dört yer seçebilir. Buradan on altı durum oluşur. Şimdi biz D, E, F demiştik ya. İş garanti olsun diye belki de arkadaşım E nedir? E belki kapatmıştır burayı. E'yi bir, bir, E'yi direkt dördü seçtiğini kabul etsek. D ve F'nin dört tane seçim hakkı vardır. Aynı şekilde arkadaşlar burası boş kalmaması için garanti alıyorum. F'yi ben direkt dörde işliyorum bir yer. D ve E arkadaşlar dört yere farklı yere gidebilirler. on altı durum burada, on altı durum burada, on altı durum burada, kırk sekiz durum oluşur. Bakın görüntü kümesiyle değer kümesi arkadaşlar birbirinden farklıymış. Bu tanımı bilmiyorsan bu soruyu çözemezsin. Ö S Y M bu tarz tanımlar arkadaşım değinir. Onu söyleyelim. Geldik tam sayılar kümesinde tanımlanan y eşittir fx fonksiyonunda her x tam sayısı için fx eşittir fx artı üçtür demişler bize. Buna göre f iki yüz on bir eşittir f eksi otuz ikidir. F Z kümesinin eleman sayısı yani görüntü kümesinin eleman sayısı üçtür demiş. F iki artı F sıfır bölü F beş artı F eksi üç birdir demiş. Yargılarından hangileri daima doğrudur diye soruyoruz arkadaşlar. Şimdi bu klasik bir şeydir. Fx mesela fx artı üç veya fx eşittir fx artı bir, fx eşittir fx eksi dört. Bu ne anlama gelir arkadaşım? Bakın bu bir yazdım ben x yerine. F birimizin ne olması lazım? F dört mi olması lazım? Mesela ben x'e iki yazdığımda F ikimizin ne olması lazım arkadaşım? F beş mi olması lazım? üç yazdığımızda F üçümüzün ne olması lazım? F altı mı olması lazım arkadaşım? dört yazdığımda F dördün F yedi mi olması lazım? beş yazdığımda F beşin F sekiz mi olması lazım? altı yazdığımda F altının F dokuz mu olması lazım? Arkadaşlar bakın bu böyle gider.
Bu böyle arkadaşlar ileri doğru geri doğru gider arkadaşım. Siz üç üç geri de gelebilirsiniz. üç üç ileri de gidebilirsiniz. Ve sizin her üç üç ileri geri gittiğiniz arkadaşım ne olur? Hep aynı şeyler çıkar. Yani bu sonuç ya buna eşittir. Ya bu fonksiyon değeri arkadaşım budur. Ya da bu fonksiyon değeri arkadaşım budur. Bu üç değerden başka bir değer arkadaşım alamazsın. Tamam mı? Şimdi F on, F iki yüz on bir eşittir F eksi otuz iki demiş. Yani ben bu üçe göre arkadaşım ben buna istediğim kadar üç üç ilerlesem bu ne yapar mesela? otuz üç de otuz üç eklesem ben buna. Yani aslında mod üçe göre arkadaşım bu ne yapar? bir yapar değil mi? iki yüz on biri ben üçe böldüğümde kalan ne gelir arkadaşım? iki yüz on biri üçe bölsem iki, yetmiş defa var, kalan bir mi yapar? Bakın bu da F bir, bu da F bir eşitmiş. Yani bu ikisi eşittir arkadaşım, bu kesin doğru. F Z kümesinin eleman sayısı üçtür demiş arkadaşlar. Bakın bu en çok deseydi doğruydu arkadaşlar. Çünkü bizim üç tane farklı yere gidebiliriz. Ama üçümüz de aynı sonuç verebilir. Veya şu ikisi aynı verebilir, bu farklı verebilir. Sonucumuz iki farklı değer verebilirler. En çok iki tane, üç tane elemanı vardır dese doğruydu. Ama şu an direkt üç tane var demesi yanlış. Geldik F iki artı F sıfır bölü F beş artı F eksi üç birdir demiş bize. Arkadaşım bak F iki ile F beş aynıydı değil mi? Şuna A desem buna A diyeceğim. F sıfır arkadaşım bak üç geri geldiğinde bu da aynı yapar değil mi? Buna B desem bu da B olur. A artı B bölü A artı B birdir arkadaşlar. Bu ilk baktığımızda doğru geliyor. Yalnız A B'nin tam tersi ise mesela burası dört iken bu eksi dört ise dört iken eksi dört arkadaşım bu sıfır bölü sıfırdan tanımsız yapar. Bu da kesin doğru değildir arkadaşlar. Yani şu iki şık da oldukça düşürücü. Yalnız bir diyoruz bu sorunun cevabına. Geldik son sorumuza. F reel sayılardan reel sayılaraymış ve fx eşittir demiş dört x eksi bir bölü m eksi iki x eksi üç olarak gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlanan y eşittir fx fonksiyonu için m'in alabileceği reel sayı değerlerinin çarpımı kaçtır diye sormuşuz. Arkadaşım bak normalde rasyonel bir ifadede tüm reel sayılar tanımlı olmaz. Çünkü aşağıya sıfır yapan bir sayı vardır. Onu atarsınız, tamam mı? Bu diğer tarafta da arkadaşım ne olur? Burada da hepsi tanım, e, hepsi tanımlı olmaz. Çünkü arkadaşım bak bunun tersinde aşağıya sıfır yapan bir sayı vardır. Burada da bir şey atmanız lazım. Ama dikkat ediyorsanız bakın burada hiçbir şey atılmamış. Demek ki bu da aşağıya sıfır yapan kimse istemiyoruz. Aşağıya sıfır yapan kimse istemiyorsak arkadaşım biz diyoruz ki x yok olsun. Yani m'imiz burası sıfır olursa arkadaşlar m eksi iki sıfır için m'imiz iki yapar. Bütün reel sayılarda arkadaşlar biz tanımlı oluruz. Ya da arkadaşım bu x'ten biz başka türlü nasıl kurtulabiliriz? Yukarı ile aşağı sadeleşebiliyorsa. Yani bakın bunun katsayısı bunun katsayısına oranı dört bölü m eksi iki eşittir eksi bir bölü eksi üç ise buradan arkadaşlar çapraz çarptığımızda artı yapalım bunları. M eksi ikimiz on iki ise yani m'imiz on dört ise arkadaşlar tüm reel sayılarda bunlar sadeleşirler ve aşağıda x diye bir şey kalmaz. Sabit bir polinom ortaya çıkar. Tüm reel sayılarda biz tanımlı oluruz. Öyleyse m'imiz ya on dörttür ya ikidir. Bu değerlerin çarpımında on dört çarpı ikiden yirmi sekizdir diyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada özel sorular, fonksiyonlar kısmını bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.